Melisa 2017 doğumlu. Şu an 4 yaşında.
Evet.
İlk doğduğunda hiçbir sorun, hiçbir problem yoktu. Yalnız emmede zorluk çekiyordu. Kaslarında çok büyük problemler vardı çünkü boynunu dahi tutamayan bir bebekti. 8 aylıkken dahi boynunu tutamıyordu. Kontrolü hiç yoktu. Nöroloji doktoru sevkimizde nöroloji doktoru hipotoni tanısı, gevşek bebek sendromu olabileceğini söyledi. Doğruydu ve hemen fizik tedaviye başladık. Fizik tedaviyle Melisa'nın yürümesi 2 yaşını buldu. Çok tetkikler yaptılar. Rett sendromu olabileceğini söylediler. Onu araştırdılar, yalnız o çıkmadı. Sonra Angelman sendromu, şu anki Mutlu Kukla sendromu diye geçen bir tanıyı almış oldu Melisa.
Tanıyı aldı. Kaç yıl sonra?
Bir engelli çocuğum olacağını zaten bilmiyordum. Duyduğumda Melisa'nın belki hiçbir zaman konuşamayacağını, belki yürüyemeyeceğini dahi öğrendiğimde ilk zamanlar çok zorlu bir süreçti. Çünkü sağlıklı bir bebek dünyaya getirmiştim. Ama maalesef öyle olmadığını öğrenince tabii ki bizim için zorlu bir dönemdi. Bayağı zorlandık. Üstelik bir ablası daha varken bizim için daha zordu. Milli Eğitim Bakanlığı haftada 2 gün, Sağlık Bakanlığı ise haftada 2 gün bize ücretsiz seans veriyor. Lakin yeterli kalmıyor. Çünkü Melisa'nın otizm bir bozukluğu var ve bunu gidermek için bizim eğitimcilerden yardım almamız, onların bizi yönlendirmesi gerekiyor. Evet, hayırı dahi öğretebilmek o kadar zor ki böyle çocuklar için. Nasıl yapacağımızı, çözeceğimizi bilmiyoruz. Yardım bekliyoruz. Melisa'nın duyu sıkıntısı dahi var. Herkese dokunamıyor, bütün eşyalara dokunamıyor. Al ver gibi ufacık, yani çok kolay olan basit şeyleri bile öğrenmesinde güçlük çekiyor. Hayır, Melisa hiç konuşamıyor ve doktor bu konuda kesin konuştu. Konuşamayacağını söyledi doktor. Melisa'nın sonuçta algıları açık bir çocuk, anlayabiliyor, anlatabiliyor aslında. Konuşamasa dahi biz ne istediğini anlayabiliyoruz. Acıktığında, canının acıdığında anlayabiliyoruz onu. Daha fazla şeyler anlatabilmesi için artık dil bedeni olur, nasıl şekilde anlatabilir bize bilmiyorum ama bunun için eğitim almasını istiyoruz ve bizim eğitime gücümüz yetmiyor. Sadece bunun için yardım istiyoruz. Melisa eğitim alsın istiyoruz.
Ben ilk zamanlar kabullenemedim. Çok zor bir süreç geçirdim. İlk 2 sene yani her şey normalmiş gibi geliyordu bana. Ama daha sonra zaman geçtikçe, Melisa büyüdükçe zor da olsa kabullendim. Bebeklerde imkan, tamamen her şey imkan yani. İmkanın varsa iyi bir eğitim alıyor. Ama gelen Allah'tan, Allah'a şükürler olsun. Bizim de sınavımız böyleymiş. Biz kabul ediyoruz.
Ama devletin verdiği imkanlar var ama yetersiz kalıyor maalesef. Eşimin söylediği gibi özel dersler alması lazım ve bu özel dersler çok pahalı. Bizim evimiz kira, kirada oturuyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Bir vasıtamız yok. Hastaneye gidip gelemiyoruz. Yani zor zamanlar atlatıyoruz ama hep dua ediyoruz. Gelen Allah'tan deyip mücadelemize devam ediyoruz.